Yarın yine yapraklar canım oy, yarın yine yağmurlar canım oy. Ardından yine soğuk, ardından yine tipi, yine palto, yine gocuk, yine odun, yine kömür, yine sövgü kara kışa, yine bahara selam. Yine palto, yine gocuk, yine odun, yine kömür, yine sövgü kara kışa, yine bahara selam. Ederler yine tombul canım oy, gelirler yine cılız canım oy. Kiralar yine azgın, kuyruklar yine dilsiz, yine mız mız sıkıntı, yine hep vıdı vıdı, yine hep televizyon, yine hep Orta Doğu. Yine mız mız sıkıntı, yine hep vıdı vıdı, yine hep televizyon, yine hep Orta Doğu. Uykularda beter yine canım oy, uykularda kara kuru canım oy. Yine bezgin sabahlar, yine yılgın akşamlar, yine hep dalevera, yine hep o kuruntu, yine umut, yine düş, yine hep bekler oğlu, yine hep dalevera, yine hep o kuruntu, yine umut, yine düş, yine hep bekler oğlu.